Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Turf Wars'ta 6. bölümde bendeyiz arkadaşlar. Bugün Turf Wars'un 6. bölümünde sizlerle birlikte hemen bir server'a girelim. Ne oluyor? Korktum lan. Atlarım. Hadi be. Canımız gitti ne çok. Tamam. Hop. Parkurun biraz kötü, kabul ediyorum, tamam. Ananı yanlış. Abi parkur yapıyorum böyle mal olabilir mi? Hop. Lan hadi be. Ulan bunu atlayamıyoruz ki zaten. Oğlum bundan koş koş koş. Bunlar ne diyorlar lan? Komşular çok manyak bir şey ya. Bak. Hop. Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Neyse telif yeriz falan boş. Ben her şeyi telif yeriz diyorum ya. Bir telif yerim var ya burada. Videonun bütün içeriği oğlum ilk seni vuracağım, ilk seni vuracağım, ilk seni vuracağım, ilk seni vuracağım. İlk seni vuracağım, ilk seni vuracağım. Seni de vuracağım. Bence ilk bunu, bence ilk bunu. Ne bakıyorsunuz oğlum? Ne bakıyorsun lan? Ne bak? İlk seni vuracağım. Bir hit kill. İlk hit kill Sabri'den geliyor. Sabri Paşa. Abi. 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 Bir hit kill daha. Yok orada değilmiş. İlk iki hit kill'i Sabri Gaming alıyor. Pro Sabri Gaming. Neredesiniz lan? Dur oğlum, Solel biraz sıkıntı. Ne bakıyorsun lan göt? Ananı. Ya ilk iki hit kill'i ben almıştım ya. Bana ne ya? Maçın adamı benim ya. Arkadaşlar demin bir video sildim diyecektim ya. Video çektim arkadaşlar demin. Oğlum sizi bitireceğim anamı. Lan bıktım.
Oğlum tam vuracakken ok atıyorsunuz ya. Sizi de vuracağım. Siz akıllı olacaksınız, tamam mı? Akıllı olacaksınız. Akıllı olacaksınız. Akıllı olacaksınız. Yok, ananı uçuyordu. Uçuyordu. Videoda kaçtı. Ay. Aha. Bir tane vuracaktım. Abi full sur çekin. Full sur çekin. Oğlum ebenizin amına var ya. Şimdi oğlum ilk seni vuracağım lan. İlk seni vuracağım lan. Sen kimsin lan oğlum? Sen kimsin bana vuruyorsun lan? Ha, sen kimsin bana vuruyorsun lan? Ben seni zıplayarak vuracağım oğlum. Sen kimsin lan ha? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Zıplayarak vuracağım. Sen akıllı olacaksın. Seni zıplayarak ve tek atarak vuracağım. Buraya gel. Buraya gel. Kaçarsan senin ananı. Oo, bir hit kill. Bir hit kill daha. Ananı onu ben alacaktım. Başka hit kill yok mu? Ya ben alacaktım ya. Bir. Bir. Lan. Bana geliyor oklar. Oo! <laughs> Adamın koşu yolunu atarlar. Adamın koşu yolunu atarlar böyle. Oğlum benim adım Sabri Gaming lan. Kimsin oğlum sen? Lan öldük ya. Ama efsane şat attım, gördünüz mü ya? Adamın böyle koşu yolunu atarlar. Kaçıyor. Biraz tepeye çık. Aa. Lan ne oluyor ha? Biraz tepeye çıkacağım. Evet gelin lan. Adamsanız ok atarsınız lan. Ha? Seni de vuracağım lan. Vuracak adam yok zaten. Abi siz de vururum. Koşu yolunu atarlar böyle. Adam böyle koşu yolunu atarlar. Neredesiniz lan? Seni de ben alacağım. Seni de ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım oğlum. Ben alacağım lan. Hop. Hop. Abi adamın yanına atıyoruz ya. Böyle bir şanssızlık. Oğlum seni vuracağım. Seni vuracağım. Uzaktan vuracağım lan. Uzaktan vuracağım oğlum. Hadi. Hadi abi. Ya siktir et oğlum ya. Son sayıyı ben alacağım lan. Herkes sizi gözlüyor oğlum.
Ve biz yendik. İlk iki sayı 4-5, yaklaşık 6 sayı almışım. Yaklaşık 6 sayı almışım. Ve gene yenmişim. Yenmişiz yani 6 sayıyla. Benim sayemde yenmişiz yani. Sen kimsin oğlum? Kimsin lan sen? Ha? Böyle mini gameslerden böyle puan alınca arkadaşlar kit satın alabiliyorsunuz böyle. Aynı bilgisayardaki mantık ya ama bilgisayar değil yani. Tablet. Mobil cihazlar. Eğilmiyor oğlum, kalksana lan. Şu an elimde bilgisayar olsaydı kalkıp bunları oynamam, giderdim Dragon Escape oynardım. Egg Wars falan oynardım. Niye bunları oynuyorum ki? Giderdim bir tane Logitech bir tane makro programı indirdim. Makro ile adamları coşturdum yani. Burada kalkıp Turf Wars falan oynamazdım zaten. Bilgisayarda Turf. Abi ne konuştum lan, bir sus tamam ya. Çok konuştum ya. Yemin ediyorum çok konuştum. Bebeğimsin ya. Nereye doğru gidiyoruz? Herkes koşuyor ananı. Herkes koşuyor. Çok büyük bir heyecan. Büyük bir maç. Altın kemer sahibi Sabri Gaming var. Onlara doğru koşmak istiyorum. Olmuyor. İzin vermiyorlar. Oğlum öldüreceğim sizi, öldüreceğim. Öldüreceğim. Seni öyle soru yapma falan bana fayda etmez koçum ya. Bana fayda etmeyecek. Senin kafana headshot'ı gömeceğim zaten. Kaçma kaçma amına korum kaçma. Bir etki Sabri'den. Abi ya ilk hit kill benden ama ikincisi de o adamdan. Olsun, ilk hit kill biz aldık. Seni havadayken vururlar. Seni havadayken vururlar oğlum. Seni havadayken vururlar. Onun koşununu atayım lan. Headshot gömeriz böyle koçum. Sana da, sana da, sana da. Of vurduk. Abi bir kere vurmuştum adamı ya. Bir kere vurmuştum aga ya. Oğlum vuracağım sizi, vuracağım. Neyse fayda etmeyecek. Siz kimsiniz ya siz? Adamın böyle koşu yoluna atarlar. Deminki abi deminki video çok güzeldi ama ya. Adam böyle şunu attım. Ok böyle falsolu malsolu gitti headshot. Görmeliydiniz arkadaşlar yani. Sabri Gaming izleyicileri. Melis hop ananı.
Ya ben topu... Aa, o kimdi lan? Şimdi bir maviliğe hit kill koyar mıyız? Koyar mıyız? Koyar mıyız? Ama sana hit kill koyacağım. Hit kill. Hit kill koy. Ananı ya. Lan yeniliyoruz lan. Atak yapın atak. Yeniliyoruz. Yeniliyoruz mallar. Abi bir tane olmuş ya. Oğlum ilk seni vuracağım lan. Kimsin oğlum? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum sen? Ne bakıyorsun oğlum? Ya ilk ben vurdum ya, bana ne ya? İlk ben vurdum ya. Böyle haksızlık olmaz ya. Böyle haksızlık olmaz aga. Aga. Bir hit kill alırım. İkinciyi de alırım. Üçüncü gelsin. Yok, üçüncü. Abi. Üçüncüyü de mi? Yok. Ya iki hit üst üste aldım abi. Üçüncüsü gelmedi. Bu ne şanstır ya. Üçüncüsü de gelseydi bizim takım çevirirdi. Gaza gelirdi ya. Oğlum vuracağım sizi, vuracağım. Vuracağım. Kimsiniz lan siz? Abi bütün videolar gelir mi insan ya? Ve videoları denk geliyor hep. Video dışında prolumu konuşturuyorum. Altın kemerimi konuşuyor. Ama yenildik işte. Al al al. Hit kill alsam ne yarayacak ki? Hit alsam ne yarayacak ki? Al, yenildik yenildik işte, yenildik. Ananı çeviriyoruz. Çeviriyoruz vallahi çeviriyoruz. Çeviririz. Çeviririz. Vuracağım oğlum. Abi çeviriyoruz ya, çok ilginç. Hemen hemen hemen. Hemen blok koy hemen ya, hemen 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 hemen. Hemen şöyle vuramasınlar ya. Hemen şöyle vuramasınlar. Çok hızlı bir blok koyma şekli oldu ama. Abi hemen şöyle koy, vuramasınlar ya. Vallahi vuramasınlar ya, yemin ediyorum. Bütün koyduğum bloklar da boşa gitti bu arada. Çok güzel bir blok koyma yeteneğim var. Tamam, güvendeyiz. Kesin bu bana ok atacak. Kesin.
Alanı ya nasıl etkiliyorum ya. Abi çevirin ya. Of ya. Abi hep video aksilikler gelir ya. Başlayacağım ya. Neyse arkadaşlar, teşekkürler. İyi günler. Turf Wars'lar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.